FireBlazeGaming'den herkese selamlar. Ben Mete, şimdi sizlerle birlikte Minecraft Survival maceralarının ikinci bölümünden devam ediyorum. Aslında bu bölümü çekmeye çalıştım. <sighs> Ama maalesef video kaydetmemiş. Çok üzücü bir haber. Bir dakika. Hemen şöyle şu kapıyı da kapadım. Evet. Siz yokken ne yapmıştık? Şuradaki bir şey vardı. Maden vardı. O maden hemen bitti. Sadece 48 tane demircik toplayabildim. 48 tane demircik. Olsun ama şurada yeni bir maden buldum ve oraya daha hiç girmedim. Sadece girişini buldum. İçeriye bir baktığımızda demirler falan doluydu. Ama maalesef ki şu demirleri ısıtmamız gerek bizim. Değil mi? Şu demirleri de şurada ısıtabiliriz. Kömürümüz de var bizim, değil mi? Var. Olması gerek. <gasps> Kömür yok. Hayır. Acaba yok. Lav çok ağır gelir. Çubuk <laughs> çok hafif gelir. Yapacak bir şey yok. Madem ki şey yapalım. Çubuk, yani çubuk dediğim. Odun keselim. Odunla ısıtalım. Değil mi? Ha, bir de burada da bir sürü şey olduğunu fark ettim. Zaten galiba ilk bölümde şuralarda bir yerlerde koyunun madenin birazcık arkasında şey keşfetmiştik sizinle. Oh, sizin tavuk. Evet, tavuk. Tavuk keşfetmiştik. Bir an konuşamadım. Her neyse. Acaba bunlardan charcoal mu yapsak? Ha, bir de arkadaşlar size Minecraft'ta çoğu kişinin bilmediği bir şey göstereceğim. F3 var ya, şunun çıkması. Bir de H tuşu var. H. Yani şu tuşu var. İkisine F3 ve H'a aynı anda bastığımızda şöyle, dur olmadı. F3 ve H'a şöyle T açık değilken aynı anda bastığımızda durability diye bir şey çıkıyor. Bunu daha çok kaç blok kırabileceğini gösteriyor. Bu. Mesela 59 blok tahta kırabiliyormuş ama 45 tane kalmış.
Ama tabii ki bu sadece odun için. Of, kastı. Neden kastı bilmiyorum. Fardan normal alalım. Kasması gitti. Hala birazcık kasıyor gibi gibi. Smooth light'ı off yapalım. Ha, tamam, kasması gitti. Her neyse işte. Bunu da çoğu kişi bilmiyordur sanırım. Öğrenmiş oldunuz benim sayemde. Evet, geri döndüm. Küçük bir sorun çıktı. Her neyse. Zaten şu an ilk videoyu koyuyorum YouTube'a. %26 olmuş. Güzel. %26 olmuş. Ve madene inmeyeceğiz tabii ki. Neden <laughs> böyle geziniyorum? Konuşmaya daldım böyle. Fırladım gittim. Aa. Daha ilk bölümden demir set yapacağız galiba. İkinci bölümden pardon. İkinci bölümden demir set yapacağız galiba. Ama chestplate yapmaya gerek yok. Evet, çok mutluyum. Chestplate'imi Blacksmith amca verdi. Blacksmith amca eyvallah sana. Allah razı olsun bin bir kere. Her neyse. Allah, yanlış oldu. Sen piş orada, biz de uyuyalım bu arada. Evet. Şöyle acıktım. Aa, acıkmamışız. <laughs> Acıkmış gibi geldi birden böyle. Her neyse. Şimdi bu demirlerimiz pişerken ben de size planlarımı anlatacağım. Şu bölüme kendi öz topladığım madenler veya işte ne bileyim malzemeler ile şuraya kendime ev yapacağım. Yanına bir koyun çiftliği, onun yanına bir tavuk çiftliği, yani altına büyük ihtimalle altına olur. Onun altına bir tavuk çiftliği yapmayı planlıyorum. İleriki bölümlerde 4 ya da 5. bölümde. İşte öyle yaşayıp gideceğiz diye planlıyorum. Amacım Ender Dragon'u kesmek olabilir mi? Ya da başka bir amaç da bulabiliriz. Ya da bunların hepsi büyüsün öyle. Yanına da bir o koyun tarlasının yanına bir şey yaparız işte. Şunlar wheat çiftliği yaparız. Seedleri ekeriz. FireBlazeGaminG köyü ekeriz böyle.
Öyle işte. Bunlar pişti mi? Ne, sadece 9 tanesi mi? Her neyse. Bununla kendime bir kafalık ve bot yapabilirim. Sadece pantolonum eksik. Ve onun için de galiba 7 ya da 6 tane gerekiyor. Dur hesaplayalım. 7 mi 6 mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ymiş. 7 tane gerekiyor. Her neyse. Maden aslında iner bitiririz diye aslında bu videoda pek bir şey yapmadım. Duyuru ve gelecek planlarım olabilir. Survival hakkında gelecek planlarım. Survival hakkında gelecek planlarım adlı bir video olabilir bu. Çünkü daha çok gelecek planlarım hakkında konuştum. Evet, mantıklı değil aslında ama her neyse. Survival hakkında gelecek planlarım ve demir set. Evet. Evet oldu. Demir setimi giyeceğim. Ve demir setim hazır. Demir setli Mete. Bakınız. Madene insek mi ki acaba? Yok ya. Ya da hadi ya inelim hadi. Hadi inelim. Şunu alalım. Odun alalım. Birazcık. İki tane. İki tane yetmez. 4 tane odunlarımızı alalım. Ve madene gidelim. Evet. FireBlazeGaminG madeni. FireBlazeGaminG madeni. Her neyse. Gidelim. Sesim nasıl çıktı ya? <clears throat> Gidelim. Of, her neyse gidelim. 3 kere dedim bunu. Of of of. Bulutlar nasıl uçuyor? Acaba ben buradan düşsem ölür müyüm? Her neyse şöyle inşallah düşersem ölmem. Au! Ölmedim. <gasps> Meşale. Hayır. Neyse. Ne oldu? Bir ses geldi. Garip. Hem de çok garip. Her neyse.
Şöyle demirleri topluyorum ben. Acaba şunları da alsak olur mu? Tabii ki de olur. Şöyle meşale yapsak olur. Değil mi? Bu madenin de kısaymış ya. Bu maden de kısaymış. Ben adam gibi maden bulamayacak mıyım ömrümde? Her neyse. Sadece demir o adam gibi madenimi buldum. Ama bu bölümde girmeyeceğim adam gibi madene. Sadece şu yol üstündeki <laughs> demirleri toplamak için geldim ben. Beni saymayın ya. Ben sadece demir için geldim. Her neyse. Geldiğimiz gibi çıkalım. Evet. Tam olarak geldiğimiz gibi çıktık. Her neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar mı diyeyim, demeyeyim mi? Tam emin değilim. Ama hadi diyeyim. Arkadaşlar, FireBlazeGaming'den bir video daha izlediniz. Bu videodan bu kadar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.